Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Ben az önce videolarıma bakıyordum. Videolarımı izliyorum, tamam mı? Bir Güç Kardeşin Hayatı ikinci bölüm mü? Galiba ikinci bölümde, evet. 120 gördüm almış, çok sevindim. Arkadaşlar sonra da bir baktım ben 41 aboneyim. Dedim Allah, böyle bir şey olamaz. 10 saniye önce falan bunu fark ettim. Ben ne demiştim? 40 abone özel. 100 kere 40 abone veya 200 kere falan 500 kere falan 40 abone diyecektim. Ama ben 41 abone olduğum için şimdi 100 kere 41 abone diyeceğim. Başladım. 41, bir dakika. 41 abone, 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 41 abone. Şunu sil. 41 abone, 41 abone, 41 abone. Bir dakika, şu onu koymayı unuttum. 41 abone. Evet. 41 abone, 41 abone, 41 abone. Saymayı unuttum arkadaşlar. Heyecandan. 20 41 abone. 41 abone. 41 abone, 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 40, pardon, 41 abone, 41 abone. 31, 41 abone, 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 kafam karışıyor. 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41'e geldik.
41 abone. Dur. 41 abone, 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 yani yapamadım. 41 abone, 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 41 abone. 70'e geldik. 40. Ben bunu 150'ye çıkartıyorum. 41 abone, 41 abone, 41 abone. Arkadaşlar onun bir 41 diyorum ya, oraya sanki 41 yazasım var veya 72 diyeceğim. O yüzden 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, M yazma artık. 41 abone, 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 41 abone. 90'a geldik. 41 abone, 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 41 abone ve 100 olduk. Abone olan ve like atan, videolarıma like atan ve benim kanalıma abone olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum ama daha bitmedi. 150. 41 abone. 41 abone. Asıl zorluk burada başlıyor. Yani yazmak da zor. 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone.
Şunların arasına boşluk koyar mısın? Evet. 110 geldi. 41 abone. 41 abone. Lan 110 yan 111 pardon. 41 abone, 41 abone, 41 abone. 113, 41 abone, 41 abone. Arkadaşlar ne olduğunu ben de 41 abone demiştim, o zaman buraya 5 alalım. 41 abone, 616, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone. 120'ye geldik, son 30 falan. Zor ya. 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41, 41 abone, 41 abone, 41 abone, iki tane yazacağım. Çünkü orada 41 abone dedim, yine dedim. 41 abone. Bana o atacağım diye. 41 abone. Evet, 130. 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abo 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone. Bir dakika, ben neredeydim? 41 abone, 41 abone, 41 abone, 41 abone. 140 son 10. Pardon, 11. 41 abone. Son 10 kaldı. 41 abone. 41 abone. 41 abone. 41 abone. 41 abone. 41 abone. 41, 41 abone.
41 abone. 41 abone. 41 abone. 41 abone. Bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olduğunuz için like atmayı unutmayın. Ay, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz bunların sizin için. 41 abone. Teşekkürler.